Osman Volkan Bingöl için adalet arıyoruz. dört Aralık iki bin yirmi ikide başlayan hukuk mücadelemiz maalesef hukukun kendisiyle mücadeleye dönüşmüştür. dört Aralık iki bin yirmi iki tarihinde ne oldu? Gece saati on iki otuzda Samsun İlkadım ilçesi Gençlik Parkı mevkiinde üç şeritli yolun en sağında kontrollü bir şekilde kurumsal bir kiralama şirketine ait ve herkesin kullanımına açık kiralık elektrikli bisikletiyle evine gitmekte olan Samsun'un ve Samsun Spor tribünlerinin ve çevresinde de çokça sevilen, tanınan, daha kırk iki yaşında olup ve bir kız babası olan ağabeyim Osman Volkan Bingöl'e doksan yedi promil alkollü şekilde direksiyonu başına geçtiği kamyonet sürücüsü polis memuru şahıs tarafından arkadan çarpılması sonucu ve adli tıp raporu ile sabitlenmiş yüzde yüz kusurlu haliyle ölümüne sebep olmuş, bizlerden ve hayattan koparıp almıştır. Bu noktada başlayan hukuk mücadelemiz maddi ve manevi olarak açmış olduğumuz davalar neticesinde ölümünden beş ay sonra yatarı olmayan bir hapis cezası ve bu cezanın yirmi dört ay taksitle yetmiş altı bin liralık vicdanlarımızı ağır yaralayan sadece para cezasına çevrilmesiyle acılarımıza tuz basılmış, daha başka acılar yaşamamıza sebep olunmuştur. İnsan hayatı bu kadar ucuz değildir. Karara itirazımız sonucu bir üst mahkemeye taşımış olup olayın üstünden sabırla iki yıldan fazla süre geçmesine rağmen kesin bir sonuç alamadığımız gibi sabırlarımızın artık tükendiği bu süreçte mağdur olan ailesi ve sevenleri yani bizler çeşitli hastalıklara ve içinden çıkılamaz ruh haline yakalanmış, ancak bunlara sebep olan kişi elini kolunu sallayarak hiçbir şey yaşanmamış gibi normal hayatına devam etmektedir. Sonuç olarak bizler kısasta hayat vardır ölçüsüyle denk düşen ceza verilmesi için hakkını hukuki yollarla arayan insanlar olup ilgililerin bu duruma hassasiyetle yaklaşmasını, aksi takdirde verilen karar alkollü araç kullanarak birinin ölümüne sebep olmak suçu yetmiş altı bin liralık acı ve trajikomik bir ceza ile bilinecek ve topluma ve sanığın meslektaşlarına kötü örnek olacağı gibi emsal durumların çok kez yaşanmasına da olanak sağlayacaktır. Bu uğurda bu durumu yaşatanlara ve bu kararı alanlara hakkımızı helal etmediğimiz gibi hukuku adalete davet ediyoruz. Sanığa verilen kararın bozulup tutuklanmasını, caydırıcı şekilde hapis ile cezalandırılmasını, adaletin kolluk kuvveti olan polislik mesleğinin vermiş olduğu cesaret ve güveni kötü amaçla, yani alkollü trafiğe çıkma cesareti alarak iddiamız şu ki ben zaten polis memuruyum, bir şey olmaz mantığıyla alkollü direksiyon başına geçme cesareti bulup bu saygın mesleği suistimal edip kırk iki yaşında gencecik bir insanın ölümüne sebep olduğu ve meslektaşlarına da kötü örnek olmaması için meslekten men edilmesini önce Allah'tan niyaz, sonra yüce devletimizin ilgili organlarından gereğini yapmasını talep ediyor. Başta abim Osman Volkan Bingöl olmak üzere herkes için adalet istiyoruz.
Armaya küsemem. Armaya küsme gibi bir lüksüm yok benim. Ben çünkü Samsunspor taraftarıyım.